İşte kokudaş.
Merhaba arkadaşlar.
Bak kutucu.
Anneciğim ne yapıyorsun?
Amoniyam.
Efendim?
Bak gibi.
Nerede kedi? Biz kendimize böyle atatürk kitaplarından almıştık. Çünkü atatürk sevgisi bizde çok özel ve büyük. Alya şimdi atatürk kitaplarını okuyormuş. Neler var anneciğim kitaplarda, bize de anlatır mısın bebeğim?
Bitti.
Emzikler var. Başka neler var? Hı? Atatürk mü var anneciğim? Söyle.
Bak kolay var.
Atatürk. Alya İstiklal Marşı'nı da söyleyebiliyor bize, değil mi? Korkma sönmez. Bakın burada kitaplarımız var.
Neredesin?
O ne anneciğim? Bir at mı?
Neredesin?
O bir at.
Da.
At nasıl gidiyor?
Tık tık. Tık
Nasıl ses çıkartıyor?
tık da.
Dıgıdık mı yapıyor? Bak burada da atatürk ata binmiş. Bakalım başka neler varmış. Burada da kocaman bir at. Değil mi anneciğim? Aa, bunlar ne?
Güzel.
Kuzular, kuzular nasıl ses çıkartıyor anneciğim? Me. Bir daha yapalım. Ah, çok gitti. Dur, yavaş gidiyoruz sırayla.
Tık.
Ah, bu ne? Kuş nasıl ses çıkartıyor? Cik cik yapıyor. Ah, kuş uçmuş. Nasıl uçuyor kuş?
Tık tık. Hadi hadi.
Bak burada da uçuyorlar. Nasıl uçuyorlar göster bize. Ellerini de yap. Bir de şey söyle, mini mini bir kuş.
Arkamış benim kuyum.
Mini mini bir kuş mu geldi? Aldık onu içeriye. Pır pır ederken canlandı. Hadi yapsaydın, ellerinin boş kaldığını da göster bize. Ellerim bomboş kaldı. Aa, gene bir kuş. Aa, bu ne?
Hiç.
Ne o anneciğim? <laughs> Kedi nasıl ses çıkartıyor? Miyum miyum yapıyor.
Bak oyun. Bak.
Uyumuş. Bakın kedi uyumuş. Bakalım başka neler var. Aa, bitti kitabımız.
Bak orada
Burada da bütün hayvanları gösteriyor. Bu ne anneciğim?
ne?
İnek, evet. Evet, bakalım diğer kitabımıza. Atatürk ve Çocuk kitabı. Burada da bakalım burada da neler varmış. Bir ev. Bir çocuk oturmuş. Bak bayrak, gördün mü? İstiklal Marşı'nı söylüyormuş. Korkma. Nasıl yapıyorlar okulda? Sen de söyle.
Bak kabaşımaz.
Evet, korkma sönmez. Söyle bir kere bakalım. Bak bak burada söylüyorlar. yirmi üç Nisan'daymış. Bayraklar var burada. Bayrak.
Bak orada kuyu var.
Bak bak. Evet, orada da kuzu var.
Orada da hava var.
Burada da öğretmenler var. A B C D öğretiyorlar, değil mi? Bu da bir Atatürk. Kimmiş o?
Dedik. Bitmiş.
Bitmiş.
Şimdi
Şimdi sen bize korkma sönmezi söyle bence. Hadi gel. Hadi kalk. Nerede sıraya gireceğiz? Nerede, neresi okul olacak? Söyle. Okul neresi?
mama mama.
Bu mu? Bu mu? Hadi gel yanıma. Gel yanıma.
Bak orada da kuyu var.
Orada da kuzu var.
Ne?
Bir kere korkma sönmez söylesene.
Dişimi çuldum ben.
Kuzunun sesini mi duydun?
Bak dudu da.
Nerede?
Dudu bak. Ne?
Nerede kuzu? Hangisi kuzu? Aa, kuzu kuzu me. Söyle kuzu kuzu me.
Dudu açıyordum.
Hasta mı olmuş?
Tatmış.
Düştü kuzu.
Uyudu. Bak. Hmm.
Bebek mi ağlıyor? Dondurmasını yedir bebeğe bakalım. Belki susar o zaman. Bakın bu bebeğimiz dondurma yiyor. Böyle bir mıknatıs var. Hop. Nasıl ses çıkartıyor yerken? Ah, Alya da yiyor.
Gitti.
Bebek mi yedi hepsini? Aa, diğer bebekler de yiyor.
Ah.
Bak. Bak.
Tamam hadi. Sen bana korkma sönmez söyle çocuk. Korkma sönmez bu şafak.
Babanı
Hadi sen de söyle.
Bakıyor baba. Bak senden. Oğlum dedesin bana söyle.
Sarıldı mı sana?
Şöyle.
Aa, çok tatlısın. Sen de sarıl Alya'ya. Uyudular mı?
Şöyle. Şöyle.
Sen ninni söyle bari onlara.
Şöyle. Şöyle. Çek. Lütfen.
Süt veremem ben. Alya.
Uyuyor.
Çocuk düştü.
Bak uyuyor.
E, uyuyordu, yataktan düştü herhalde.
Bu da fiş. Hadi kardeş. Buradan biraz biraz çağırdım. Ben
Kendin mi ineceksin?
benim. Bak evde çok var.
Neler var?
Bir şeyler var.
Bir şeyler mi var? Neler var?
Hadi gidelim oraya bakacağız. Birlikte. Sonra bebek uyuyor.
Alya, ülkeyi kim kurtardı anneciğim? Atatürk. Söyle.
Bak bak kuş. Biz kuş.
Baka kuş mu var orada?
Eyvah.
Eyvah, düşersin. Evet, orada bir baykuş var. Doğru söylüyorsun.
Ben uyudum.
Ama sen masanın üstüne çıkamazsın.
Ben uyudum.
Hayır.
Bir
Aa, Atatürk kitapları değil mi onlar?
bakın git.
Ne kitabıydı anneciğim bunlar? Söyle bana Atatürk'te.
Azıcık, azıcık,
Hadi.
Aa, gidiyorum. Bu düşün. Konana.
Hadi söyle anneciğim.
A.
Korkma.
O. Çukur. Aa, çok güzelmiş. Bak, ayık.
Ali ben gidiyorum. Bay bay. Hoşça kalın arkadaşlar. Ali bir kere hoşça kal der misin? Alya. Tamam, bir kere hoşça kalın de.
Çıkayım.
Görüşürüz de.
Bir tane küçük taşanım.
Tamam, sen bir kere söyle. Hoşça kalın.
Çıkayım.
Sizi seviyorum.
Küçük.
Bir de göz kır. Bize korkma sönme söyle. Sesli söyle, bağır. Larda. Peki, hoşça kalın arkadaşlar.